Merhaba. Tarihin derinliklerinde kaybolmuş, unutulmuş kelimelerin bize neler anlatabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün iki gizemli Latince kelimenin peşine düşüyoruz. Adeta birer dil dedektifi gibi birlikte tarihi bir bulmacayı çözeceğiz. Meselemiz aslında tam da bu soruyla başlıyor. Yanlış yazılmış küçücük bir kelime tarih anlayışımızı kökünden değiştirebilir mi? Bakın, bu sadece kelimeler üzerine bir inceleme değil. Bu bir katibin yaptığı ufacık bir hatanın yüzyıllar sonra bile geçmişi nasıl bambaşka bir ışıkta gösterebileceğinin hikayesi. Ve işte gizemimizin merkezindeki iki kelime. Ekrat ve Kurdelitas. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Bunlar 14. ve 15. yüzyıl el yazmalarından çıkıp gelmiş, adeta birer zaman kapsülü gibiler. Hadi gelin bu kelimelerin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Hadi başlayalım. İlk durağımız bu ikilinin daha çetrefilli olanı, yani Ekorat.
Elimizdeki ilk ipucu 1498 tarihli bir metinden geliyor. Cümle aynen şöyle. Afrika'nın başka bir yerinde bir Ekrat halkı vardı. Dikkat edin, bir halkı tanımlıyor. Peki ama ne demek bu Ekrat?
İkinci kanıt işleri daha da ilginçleştiriyor. Başka bir metinde ise askeri bir bağlamda geçiyor. Ve Ekrat onların etrafında bir çember oluşturmuştu. Bir çember oluşturmak. Bu size de bir şeyler çağrıştırıyor mu? Bence çok ama çok önemli bir ipucu bu.
Peki nedir bu ekrat? Anlaşılan o ki cevabı bulmak için kelimenin köklerine, yani dil bilimsel DNA'sına inmemiz lazım. İşte şimdi bulmacanın parçaları yerine oturuyor. Gelin bu kelimenin yolculuğuna bakalım. Her şey Latince at demek olan equus ile başlıyor. Bundan atlı, yani süvari anlamına gelen eques kelimesi türemiş. Sonraki adımda da süvarilerle ilgili anlamına gelen equester ortaya çıkmış. Kilit nokta da tam burası. O dönemki el yazmalarında S, T ve R harfleri birbirine o kadar benziyormuş ki katiplerin bunları karıştırması çok yaygınmış. Yani equester kelimesinin bir katip hatasıyla ekrat'a dönüşmüş olması çok ama çok muhtemel.
Yani kısacası ekrat dediğimiz şey aslında Latince equestre kelimesinin bozulmuş hali. Anlamı da süvariler veya atlılar. Harika, gizemi çözdük diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü hikaye burada bitmiyor. Tam işte bu dediğimiz anda gizem daha da derinleşiyor. Meğer Ekrat'ın ikinci ama tamamen alakasız bir anlamı daha varmış.
Şu alıntıya bakın. Yargılamalarda adaletin ne olduğu değişiklik gösterir. Burada ekrate kelimesi adalet anlamında kullanılmış. Bir dakika, süvarilerden adalete nasıl geldik? Bu nasıl mümkün olabilir?
Yani ekrat kelimesinin iki farklı yüzü var. Bir yüzü attan gelen askeri bir terim, süvari. Diğer yüzü ise hukuki ve dini metinlerde geçen adalet veya eşitlik. Şu ana kadar ulaştığımız noktada bu ilginç ikilik. Peki, Evrat'ın bu çift anlamını aklımızın bir köşesinde tutalım ve şimdi ikinci gizemli kelimemize geçelim. Kurdelitas. Neyse ki bunu çözmek çok daha kolay olacak. Bakın burada kelime nasıl kullanılmış. 1510 tarihli bir metinde bir listede geçiyor. Sefahat, açgözlülük ve kurdelitas. Pek de iyi bir şeyin yanında durmuyor, değil mi? Zaten geçtiği yer bile anlamını ele veriyor. Cevap aslında çok basit. Kurdelitas, klasik Latince'deki crudelitas kelimesinin eski bir yazım şekli. Anlamı ise gayet net. Zulüm, gaddarlık, merhametsizlik. Bu kelimeyi aklınızda tutun çünkü hikayemizin finalinde kilit bir rol oynayacak. Bulmacanın bu parçasını da çözdük. İşte şimdi bu incelemenin en çok kafa yoran, en spekülatif kısmına geldik. Buradan sonrası kaynak metni yazan kişinin kendi hipotezi. Bunu vurgulamak önemli. Peki ama süvariler ve zulüm. Bu iki kelime nasıl olur da bir halkın kimliğiyle ilişkilendirilebilir? İşte bu soru bizi hikayenin en tartışmalı noktasına getiriyor. Altını çizerek söylüyorum, birazdan anlatacaklarım kanıtlanmış gerçekler değil, bu sadece ve sadece kaynağın ortaya attığı bir teori. Bu ayrımı yapmak, konuyu doğru anlamamız için hayati önem taşıyor. Peki kaynak nasıl bir mantık yürütüyor? Şöyle. Bir yanda ekrat var, yani hareketli süvari birlikleri, diğer yanda curdelitas var, yani zulüm, soygun, haydutluk. Hipotez diyor ki bu ekratların yani süvarilerin eylemleri halk tarafından genellikle curdelitas yani zalimce olarak görülüyordu. İşte en spekülatif kısım da burası. Kaynak bu süvari haydutluğu ile zulüm arasındaki bağın zamanla Curdes yani Kürtler etnik terimiyle bir şekilde ilişkilendirilmiş olabileceğini ileri sürüyor.
Bakın kaynak bu teoriyi kendi kelimeleriyle tam olarak şöyle ifade ediyor. Ekrat kelimesinin Kürdes ile bağdaştırılmasının nedeni, süvari birliklerinin zalimlikleri, hırsızlıkları ve soygunculuklarıyla bağlantılı olmalıdır. Ve zamanla bu eşkıyalık bir etnik kökene dönüştürülmek istenmiş olabilir. Gördüğünüz gibi bu tamamen kaynağın kendi yorumu.
Evet, artık sona yaklaşıyoruz. Şöyle bir geri dönüp bakalım. Basit bir katip hatasından yola çıktık ve kendimizi karmaşık bir tarihsel teorinin içinde bulduk. Kelimelerin yankıları ne kadar uzağa gidebiliyor, değil mi? Şunu netleştirelim, kaynağın kendisi bile bu konuda çok açık. İncelenen 14. ve 15. yüzyıllarda ekrat yani süvari ve kürdes kelimeleri tamamen farklı anlamlarda kullanılıyordu. Aralarındaki bu bağlantı kanıtlanmış bir gerçek değil, yalnızca bir teori olarak kalıyor.
Peki bu bize neyi gösteriyor? Acaba eski kitapların sararmış sayfalarında bizim çözmemizi bekleyen daha nice böyle tarih gizli. Düşünsenize, daha bilmediğimiz ne hikayeler var. Bir sonraki çözümlemede görüşmek üzere.